Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Kardeşlerim, Gazze halkı zor zamanlardan geçiyor. Onların sıkıntılarının sona ermesi için hep birlikte dua etmeye çağrılıyoruz. on bir Eylül iki bin yirmi beş Perşembe günü, yani Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece. Gecenin derinliğinde huşu ve ihlasla iki rekat namaz kılalım, ardından şu duayı okuyalım. La ilahe illallahül azimul halim, la ilahe illallahu Rabbul arşil azim, la ilahe illallahu Rabbus semavati ve Rabbul ardi ve Rabbul arşil kerim. Niyaz ederiz ki Yüce Rabbimiz Gazze halkına tez zamanda ferahlık ve kurtuluş nasip eder. Şüphesiz ki o buna kadirdir. Ondan başka güç ve kuvvet sahibi yoktur. Bu duayı yüz defa tekrar edelim. İnşallah Rabbimiz Gazze halkına tez zamanda ferahlık ve kurtuluş nasip eder. Unutmayalım kardeşlerim, Allah'tan başka güç ve kuvvet sahibi yoktur.